Zorunda. Ama ben seçildiğim günden bugüne bütün seçmenlerime, çalışan, üreten insanlara şunu söyledim. Bir frene basın, sağınıza solunuza bir bakın, kim var etrafınızda? Bu kadar hızlı koşmayın. Size, nefesinize bu ülkenin ihtiyacı var. Bunun yanında koşarken sosyal hayatınızı da unutmayın. Öncelikle ailenizi unutmayın. Sonra çevrenizdeki dostlarınızı unutmayın. Sonra sivil toplum örgütlerini unutmayın. Sonra Türkiye için yapılması gereken özellikle eğitimle ilgili sorumluluklarınızı unutmayın. Eğer sizler hep koşar, hep gaza basarsanız ve bu sorumluluklarınızı unutursanız uygar bir milletin ne sanayicisi, ne hekimi, ne doktoru, ne babası, ne de annesi olabilirsiniz. Uygarlık denilen şey öncelikle sorumluluklarının bilincinde olan bir birey olarak anne ve baba olmanın sorumluluğunun ne kadar ağır bir görev olduğunu bilmektir. Sizler şu anda yaptığınız şey sadece gaza basarak mülkiyet sahibi olmak, mülkiyet yönünden zenginleşmek ama frene bastığınız anda bu mülkiyeti devredecek olan mirasçılarınızın etrafınızda kalmadığınızı görmenin dayanılmaz acısını yaşamak kaderinizdir dedim. Nitekim sizler de çevrenize bir bakın. 20 yıl, 30 yıl bir şirketi kurmak için, bir yerlere gelmek için verilen mücadele ama döndüğünüzde evladıyla yabancılaşmış ve artık ilişki kurma şanslarını, fırsatını kaçırmış bir babaanne veyahut da bütün eğitim ilişkilerini, her şeyi annelere ihale etmiş bir baba sonrasında emekliye ayrıldığı zaman gelsin bypasslar, gitsin felçler ve kazandığı bütün serveti de konforlu olarak hayatını tamamlayabilmek için tedavisi için harcanan paralar. Bunun çıkış yolu var. Bunun çıkış yolu hem çalışmak, para kazanmak, geleceğe doğru firmasını taşımak ama bunun yanında sporunu yapmak, ara sıra frene dokunup etrafındaki dostlarını kontrol etmek, ailesini kontrol etmek, çocuklarıyla dünü, bugünü paylaşmak, gelecekle ilgili planlar yapmak, onu strateji planlarını oluşturmak. İşte Nezih Barut gibi ve onun değerli kardeşi Nesrin Hanım gibi ve bütün Abdi İbrahim ailesi gibi ara sıra frene basarak geleceğe doğru yürürsek bu gelecekten kaygımız olmaz, bu gelecekten endişe etmeye gerek duyulmaz. Şu andan itibaren ben size diyorum ki Sayın Barut ve değerli dostlar, sizin temelini biraz sonra atacak olduğumuz bu eser İstanbul Erkek Lisesi gibi, Galatasaray Lisesi gibi geleneği olan bir okul olacaktır. Yüzyıllar boyu geleceğe taşıyacak olan sizin isminizi, yaptıklarınızı, eserlerinizi, bugüne kadar yapmış olduğunuz eserler evet çok kıymetli ama en büyük eseriniz belki de bugün atmış olduğunuz bu temel sayesinde olacak. Bu temelle birlikte ben inanıyorum ki bunun nazar boncuğu olan, çok da büyük bir rakam olmayan, diyor ya o kutsal insan Yüce Atatürk, ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim. Kapalı spor salonu çok bir şey tutmuyor. Umarım Sayın Valim ve bütün konukların huzurunda alkışlarınızın derecesi okulun kapalı spor salonunda devamını getirecektir diye düşünüyorum. Size bu yakışır. Gücünüzün yetmediği yerde gerekirse ben kendi evimi satar size yine destek olurum. Bundan kimsenin endişesi olmasın.